Herkese merhaba arkadaşlar. Hala bilmiyor musun kanalına hoş geldiniz. Bu ilk video. Bugün sizlerle ilk videoda arkadaşlar kanal profilinizi nasıl yapılarını göstereceğim. İlk önce Google programına giriyorsunuz. Bir dakika. Giriyorsunuz ve oraya Google Plus yazıyorsunuz ve git diyorsunuz. Ve ilk gördüğünüz Google Plus Sign Up Google Accounts, ona basıyorsunuz. Evet. Sayfa açıldık. Yenilik, yeni bir sayfa. Ben buraya arkadaşlar buraya hemen geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kendi profil hesabıma geçtim. Buradan geçebiliyorsunuz. Buraya basınca bak gösterdiğim yer, turuncu renkte gösterdiğim yer var. Oradan basıp geçebiliyorsunuz hangi şeyini geçmek istiyorsanız. Gördüğünüz altta gördüğünüz gibi profil resmi yazıyor. Onun yanında bir tane böyle bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi profil fotom geliyor. Onu değiştirmek için burada bir dakika. Burada gördüğünüz değiştir yerine basmanız gerekiyor. Ve bastıktan sonra böyle bir şey ekranınıza çıkıyor. Buraya üstüne basıyorsunuz. Tabii telefonda olduğu için aslında bu bilgisayara bağlı ama biz telefonda yapıyoruz. Bu yere tıklıyorsunuz. Hatta ben tıklayayım, tıkladım. Ve burada böyle bir yer açılıyor. Arkadaşlar bazı Android, iOS telefonlarda galeri geliyor ama bazılarında gelmeyince dosyalara basıyorsunuz ve oradan fotoğrafı ayarlıyorsunuz. Buraya yükleniyor ve profil fotoğrafı yap diyorsunuz ve yapılıyor. Arkadaşlar böyle bir video. Sonra da arkadaşlar isterseniz hemen mesela yaptık diyelim. Bakın gördüğünüz gibi burada almış oluyor. Arkadaşlar bu arada beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.